Herkese merhaba, tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda İttifak Savaşları'nın elli üçüncü sezon ödüllerini alacağız. Ee, biliyorsunuz Kabam elli üçüncü sezon ödüllerini hatalı dağıttı. dördüncü savaşı, e, yani dördüncü savaş iptal edilmişti biliyorsunuz ve o savaşta kazanılan puanları çıkartıp e, tekrar ona göre sıralama yapacağını söylemişti. O puanları çıkardığımları zaman yaptık, yapılan sıralama benim son savaş videomda vardı arkadaşlar. Biz e, üçüncü sıraya yerleşmiştik. Dünya üçüncüsü olmuştuk. O ittifak savaş puanları çıkartılınca. Ama Kabam e, ödülleri göndermeden önce, yani göndertmeden önce onu ayarlamayı başaramadı bir şekilde. Ve bize Usta iki ödülleri geldi. Yani top yirmi ödüllerini aldık. Şöyle baktığımızda e, şuradaki top yirmi ödüllerini almıştık. İşte elli yedi bin A dört, on tane e, imza taşı, sekiz bin titan parçası falan. Bizim üçüncülük ödüllerini almamız gerekiyordu ama. Yani yirmi bin titan kristali parçasıyla doksan iki bin üç yüz kırk A dört, e, bir tane, e, ha, pardon beş tane daha şundan. S altı seçiciler zaten tam falan filan. Yani, e, aslında en önemli şey şu aradaki on beş taş farkı kesinlikle arkadaşlar. on iki bin titan da az fark değil. E, bu usta üç, yani top üç ödülünden, e, top yirmi ödüllerinin arasındaki farkı Kabam bize şimdi gönderdi. Size de gelmiştir eminim tazminat ödülü olarak. O, o yüzden bizim şu anda aradaki farka baktığımız zaman on beş imza taşı, e, on iki binde titan kristali parçası almamız gerekiyor. Ve de otuzlu, otuz binli bir A dört parçası da alacağız. beş tane de şundan alacağız. Diğerlerini de hesaplamaya gerek yok. Ama ne yazık ki daha, e, şey neydi onun adı? Sadakat kristalinin dolum süresi daha gelmedi. O kristali açmayı istiyorum çünkü orada covered bulmaya çalışıyorum. E, ondan ötürü onları yedi yıldızlı kristale çevirmeyeceğim. Evet. Ne yazık ki sıralama da gözükmüyor bundan ötürü. Ben zaten sıralamanın nasıl olduğunu usta, usta seviyesine kadar göstermiştim son savaş videomda. Oradan bakabilirsiniz. Burada yapamıyoruz. Ve buradaki sezon ödüllerinde yedi yıldızlı kristalimizi çoktan açmıştık arkadaşlar. O yüzden yedi yıldızlı kristal açılımı gösteremeyeceğim ama Titan gösterebileceğim. En azından Titan izleyeceksiniz. Şöyle geldiğimiz zaman gördüğünüz gibi tazminat. Size söylediğim gibi on beş tane imza taşı alıyoruz. otuz beş bin tane A dört ve eksik on iki bin titan parçası kristalimizi alıyoruz. Bu da bizim top üçe yerleştiğimizi ve üçüncülük ödüllerini aldığımızı kesin kanıtlamış oluyor arkadaşlar. Kesin göstermiş oluyor. Üçüncülük hayırlara vesile olsun diyelim o yüzden. Ee, burada şu sadece bir tane S beş seçeceğiz. Bunu aldım gitti. Şöyle bilim seçelim. Rastgele seçiyorum burada. Hedeflediğim bir şey yok. Evet. Şimdi şöyle bir mağazaya geleyim. Envantere değil de bir mağazaya geleyim. Mağazaya geldiğimizde gördüğünüz gibi Şöyle Sadakat Kristalinin daha on üç günü var. on üç gün sonra açacağım bunu. Şunları şeye çevirip buna çevirip kalanlarıyla da yedi yıldızlı kristal alırım. Şu anda bunda kaç tane istiyor? on beş tane istiyordu galiba. Aslında ben burada on bir tanesi çevirebilirim de şimdi çevirmeyeyim. Ne olur ne olmaz. Ee, dursunlar. Ee, kristallere geldiğimizde şöyle bir bakalım. S altı kristallerini açacağız. Bir de bir titan açacağız. yüzde beşlikler. Geldim açıyorum bunları, öyle öz, acil lazım olan bir S altı yok. Evet, gelelim titan kristaline. Bu benim açacağım son titan kristali. E, kristal güncellenene kadar aradığım bir hero daha var çünkü bunun içinde. Ondan sonra biriktirmeye başlayacağım. Sonraki eklenen hero'larla beraber. Şöyle geldik. Aldım. Biraz gir çık yapalım şöyle. Titan kristalinden güzel bir şey yakalamak istiyorum çünkü. Evet. Şöyle çevirmeye başlayalım. Vallahi içinde istediğim çok hero var. Ee, kopyası dahil. İstemediğim hero'lar da var. Arcade ve yani oyun makinesi ve North Star'a da yani Kuzey Yıldızı'na da küçük bir güncelleme yapılacağı söylendi arkadaşlar. Şimdi bunlara değindim ya, kesin onlardan birini verir. Onlar küçük bir buff yiyecekler. Haberiniz olsun. Evet, kristalimiz duruyor. Ve gelen şampiyonumuz sen olma Hood. Ee, Beta Ray Bill'i kopyalamaktan iyidir bence. Keşke Kont Nefaria veya şey gelseydi. Şatra'yı kopyalasaydık. Olsun. Hood galiba Titan Kristali'nden çıkacak sonra. Emin de değilim, çıkmaya da bilir. Hood'un yedi yıldızlısını bulduğuma sevindim. altı yıldızlısı R üç duruyor çünkü. Hmm, baktım şöyle. Evet, sanırım Hood çıkacak bundan sonra. Yanılıyor da olabilirim. Son dakika bulduğumuz fena almadı o yüzden. Evet, açacağımız tek ödül buydu. Şöyle e, şeyin on beş tane seçtiğini hatırlayarak bir kristal daha açabilirim gerçi. Çünkü onun dolum süresi çok fazla. Fedakarlık yapabilirim. Şöyle ittifaka gelelim. Kaç tane var elimizde? on beş tane olması gerekiyor. Şey açmak için. Sadakat kristali açmak için. Evet, bu on beş tane istiyor desek. Ee, bundan mı alsak, şundan mı? Ben bunların şeyin işleyişini bazen anlamıyorum, biliyor musunuz? Şimdilik şunlardan bir on bir, on bir tane değil de bir on tane alayım. on tane alınca on altı kalıyor.
Gelip buradan bir de altı yıldızlı kristal açalım. on tane almaya bile gerek yoktu. dokuz tane bile alabilirdim. Evet, yedi yıldızlı kristal de açıyoruz bir tane şimdi. Sadece Titan'la bırakmayalım dedim. Şöyle çevirmeye başlayalım. Burada istediğim çok hero var. Ama içinde çok da fazla hero var. Aşağıdan istediğim hero'nun geçtiğini görmüyorum daha. Şu durdurdum gitti. Yüzümüz gül. Ah! Chavez'i kopyalasam iyi olurdu ama Bishop'ın kopyasını prestij için yükseltmek ne bileyim gerekli miydi? Taş bassam prestij yükselir mi? seksen kopya oldu çünkü. Sinister alınca buna yani kırk taş falan basabiliriz. yüz yirmi kopya olur. Bakayım prestije. Sanırım etkilemedi. seksen kopya olmasına rağmen etkilemedi. yirmi altı bin sekiz yüz otuz üçtü çünkü. Bir mağazaya geri döneceğim. Şeye bir bakmak istiyorum. Şimdi biz bunu alıp ne yapıyoruz? Onu anlamaya çalışıyorum. Bunu alıp şu, şununla mı takas ediyoruz? Yo. Bunu almak için de bir tane ödüyoruz. Bununla, bunu neye çevirdiğimizi hep unutuyorum ben. Nedense arkadaşlar. Şöyle geldim. yüz bin almam demek. Bir tane. Bundan da bunu almak bir tane. Ha, sanırım bunlardan on beş tane alıp sonra bundan alıyoruz. Öyle olması lazım. Ya parayla ya bununla alıyoruz. Muhtemelen öyledir. Şimdi dokunmayalım. Evet. Savaş videoların bu savaş videosu nereden çıktı ya? Bu, bu bir sezonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tam istediklerimizi açamadık ama yüzümüzü güldürecek şeyler açtık en azından. Yani yüzümüzü güldürecek demeyelim de yüzümüzü asmayacak şeyler açtık. Ee, o yüzden fena değil. Yani Bishop yerine Chavez'i kopyalasam daha çok sevinirdim. Hood'un da bulunması bir açıdan fena olmadı. Ama şu anda istediğim hero'lar gelmedi. Peki siz nasıl bir sezon geçirdiniz? Telafi ödüllerinizi aldınız mı? Hangi sıraya yerleştiniz? Bu videonun altına yazabilirsiniz. Şöyle Hood'a bakmaya gidelim bir. yedi yıldızını bulduk sonuçta. altı yıldızını yükseltmediklerimin yedi yıldızını gelince hoşuma gidiyor. Seviniyorum. O yüzden sevindim buna. Evet. Sorunuz varsa bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.